Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenerek kanalıma destek vermeyi de unutmayın lütfen. Abone olan ve destek veren herkese teşekkürler. Teknolojinin gelişmesi ve akıllı saatlerin yaygınlaşmasıyla birlikte, bu ürünler de her geçen gün daha uygun fiyatlara sunulmaya başlıyor. A101'de bu akıma ayak uydurarak, 13 Haziran Perşembe günü, Piranha 9921 model akıllı saati 379 TL fiyatla satışa çıkarıyor. Piranha 9921 akıllı saat, 2.01 TFT LCD ekranı ve suya ve toza dayanıklılığı ile öne çıkan bir modeldir. Adım sayma, kalori takibi ve uyku takibi gibi sağlık ve fitness takibi özellikleri ile sporcular ve sağlıklı yaşam tarzı benimseyenler için idealdir. Kalp atış hızı ve nabız ölçümü de sunan saat, 14 farklı spor moduyla antrenmanlarınızdan detaylı bilgi almanızı sağlar. Piranha 9921 ile gelen bildirimlerden haberdar olabilir, aramalarınızı cevaplayabilir ve müzik kontrolü yapabilirsiniz. Uzaktan kamera kontrolü ve uyku takibi gibi ek özellikler de saatin işlevselliğini artırır. Hava durumu bilgisini de takip edebileceğiniz saat ile alarm kurabilir, kronometre ve zamanlayıcı gibi fonksiyonları da kullanabilirsiniz. 379 TL fiyat etiketiyle Piranha 9921, piyasadaki en uygun fiyatlı akıllı saatlerden biri konumunda. Bu fiyata sunduğu özellikler ise oldukça tatmin edici. Özellikle sağlık ve fitness takibi ile ilgilenenler için ideal bir seçenek olabilir. Suya ve toza dayanıklı olması da cabası. Uygun fiyatlı bir akıllı saat olmasına rağmen, Piranha 9921'in bazı eksiklikleri de bulunuyor. Örneğin, GPS özelliği bulunmuyor ve ekranı her zaman açık değil. Ayrıca, pil ömrü de 2 güne kadar sınırlı. Eğer uygun fiyatlı ve kullanışlı bir akıllı saat arıyorsanız, Piranha 9921 iyi bir seçenek olabilir. Özellikle sağlık ve fitness takibi ile ilgilenenler için ideal bir ürün. Fakat GPS ve her zaman açık ekran gibi özellikler sizin için önemliyse, daha yüksek fiyatlı modellere yönelmeniz gerekebilir.